Evet arkadaşlar. Şöyle sabah oldu. Köy arkada kaldı. Ben buraya doğru gidiyorum. Biraz et ihtiyacımız iyice kapansın diye yoldayken şöyle koyunlarda falan
Tek at.
yiyeceğiz. Da bu eleman var da umarım bizi perişan etmez. Koyundan oldu tarım.
Gördüğün çocuğu çıkıyor. Şaşırdı.
Sonradan öldü lan. Donma oldu yine herhalde. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Katır. Bir sürü deri, bir sürü deri.
Deri için burada durabiliriz aslında ya. Öldürene kadar baltamız kırılacak. Hatta durun, kırılacak baltamız vardı. Ha, evde mi kaldı o? Bunlar at mı, eşek mi?
Katır.
Katır mı, <laughs> nedir? Katıra da benzemiyor. İyi, bol bol demir. Bakın şu yönde demir diyorum, deri. Şu yönde bence köy vardır. Önce bir şu yöne biraz daha gideceğim. O ne öyle? O da bir dağ görüyorum.
Keşfe mi çıktın?
Aynen öyle. Köy bulmamız gerekiyor. Tarım ürünü bulmamız için bol bol köy bulmamız lazım.
Hadi tamam.
Bunları öldürmek uzun sürüyor ya. Neyse gidelim. Ah, inek var. Gel buraya gel. Hem et hem deri. En iyi bunlar da çıkıyor. Gel la buraya. Devam edelim bakalım. Önce şu yönde gideceğim. Sonra sol yönden gideceğim. Umarım bir köy bulurum.
Oo. Oo.
Hayvan yığını var buraya. Nasıl bir şey bu?
Ne diyor?
Buralar ova oluyor değil mi? Ova diye biliyorum.
Domuz olabilir.
Onlara gerek yok. Ama level için öldürebilirim. Arkadaşlar level için öldüreceğim bunları. Ölmüyorlar la. Gerçek hayatta da bunları silah sıksanız bile ölmüyorlar. Level de vermiyor lan. Ne işe yarıyor bunlar?
Yok ya yürüyeyim.
Büyü için level lazım arkadaşlar. En az bir yirmi level olalım.
Geliyoruz.
İyi, on yedi olduk. Devam edelim ya. Bakalım bu haritada, bu dünyada neler var. Balkabağı varsa köy vardır. Kuralı halen geçerli bu arada. Ya, kitap bu değildi. Balta. İp bulabilirsek aslında şu tavukları büyütebiliriz. Sağ taraftan gideceğim arkadaşlar. Bu ne lan? Ha. Tabi buradan zıplayamayız. Maceraya gerek yok. İneklerin oraya doğru gidelim. Bakalım. Oha, şu hayvanlara bak. Mesela zıplayıp vurmanız lazım. İneklere bakın. Zıplayıp vurursanız bir hayvana tek yer. Bu sadece Java'da geçerli. Bakın gördünüz mü? Zıplayıp vuracaksınız. Acaba diğer hayvanlarda da çalışıyor mu? Şunlar da deniyor mu? Deneyim mi? Bunlar da çalışıyor arkadaşlar. Ha, şöyle biraz yakında duracaksınız. Düşünsenize tavuklar tek yemiyormuş. İyi, bol bol kitap, bol bol takas demek, bol bol kitap demek. Bu arada şimdi aklıma geldi de kitap yapmayı unutmuşum ben tamamen. Ee, şeker kamışlarını herhalde çevireceğiz kağıda. Şimdi aklıma geldi. Şeker kamışı ve deri lazımmış. Şuraya da gidelim, hem deri buluruz. Şuraya lan öyle.
Ya. Koşamıyorsun ya.
Açız lan. Biri ineklerini unutmuş. Çobanın biri ineklerini unutmuş burada. Bakın şöyle tek yiyor arkadaşlar. Sıra ineklerde.
Bunlar tekler mi?
Zıplarsan tek yiyor. Şöyle. Tamam, normalde düz durursanız tek yemez. Şey de olsa bile o var. Ama şöyle yanına gidip gidip böyle vursanız tek yer. O ne lan? Keşfetmeyeyim diyorum ama gidip bakmak lazım. Tam da aradığımız kömürler burada. Kömür ihtiyacımız vardı. Çok ciddi. Şöyle. Aa, burada da kömür varmış.
Direkt şey alabilirsin.
Meşale mi yapayım?
Direkt.
Şunu da elime alayım da gözüksün buralar. Elmas çıktı sandım ben, yemin ediyorum. Bol bol kömür olsun ya.
Bak.
Bakıra gerek yok bence.
Setin ne durumda?
Setim herhalde bir pantolon eksik.
Onlar kafadan yaparız.
Eritecek hiçbir şey bulamadım ben. O yüzden. Duruyor evde. altmış dörtten fazla bakırımız var. Şu biraz daha gideceğim mağaraya. Güzel bir mağara gibi ama bitti herhalde. Lan o ne öyle?
Abi. Önce var.
Bir şeyler var da hiç gidesim gelmiyor ya mağaraya. Akşam mı oldu? Oha. Orada karanlık ki akşam oldu sandım. Oh, gün yüzü. Şuradan gitmeye devam edelim arkadaşlar. Minecraft'ın girişindeki dağa benziyor bu arada. Eskiden bilen biliyor böyle bir nokta bilmem kaç on altı mıydı? Bunun girişinde böyle bir yer vardı. Hatta çoğu oyuncu onların peşinden gitmeye falan çalışmış derken. Oha.
Fena bir olay.
Buralar ne böyle ya? Minecraft'ın sonu gibi buralar.
Kaçta varmış herhalde? Kaçta?
Köy aramaya geldim de. Orman da olur aslında. Hani bol bol yemek oluyor ormanlarda da. Ah! Vallahi ölüyorduk ha.
<laughs>
Orada videoyu bir keseceğim <laughs> arkadaşlar. Bakalım macerada neler olacak. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.